Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Louise Hay'in yirmi bir Günde Güç İçinizde kitabından bir kesit. yirmi bir Günde Güç İçinizde kitabının her bölümünde bir konu anlatılmış ve Louise Hay çalışmalarında ayna kullanmış. Ayna karşısında kişilere ifadeleriyle çalışmalarını yaptırmış. Bunlardan bir tanesi içinizdeki çocuğu sevmek başlığı altında bir çalışma. İsterseniz başlayalım. Bugün ayna çalışmamız için çok önemli bir gün. Elimi tutun. Beraberce aynanızın karşısına gidelim. Gözlerinizin ta içine bakın. Aynada gördüğünüz yetişkinin ötesine bakıp içinizdeki çocuğu selamlayın. Kaç yaşında olduğunuzun hiçbir önemi yok. İçinizde sevgi ve kabullenmeye ihtiyacı olan bir çocuk var. Eğer bir kadınsanız kendinize olan güveniniz ne kadar yüksek de olsa içinizde çok kırılgan ve yardıma ihtiyacı olan minik bir kız var. Eğer bir erkekseniz özgüveniniz ne kadar fazla olsa içinizde sıcaklık ve sevgi için yalvaran minik bir oğlan var. Aynaya bakınca içinizdeki çocuğu görüyor musunuz? Bu çocuk mutlu mu? Bu çocuk size ne anlatmaya çalışıyor? Şimdiye dek yaşadığınız tüm yaşlarınız içinde, bilincinizde ve hafızanızda. Çocukken bir şeyler ters gittiğinde siz de yani kendinize bir terslik olduğuna inandınız. Çocuklar eğer kendileri her şeyi doğru yaparlarsa ebeveynlerinin onları sevip cezalandırmayacakları fikrini geliştirirler. Genelde beş yaş civarında içine kapanır veya dışa açılırız. Bu kararı almamızın nedeni kendimizde bir terslik olduğuna inanmamızdır ve artık bu çocukla yapacak hiçbir şeyimiz kalmamıştır. İçimizde aynı zamanda bir ebeveyn vardır ve pek çoğumuz için bu ebeveyn içimizdeki çocuğu hiç durmadan azarlar. İçsel diyalogumuzu dinlersiniz. Bu azarları siz de duyacaksınız. Ebeveynin size neyi yanlış yaptığınızı ve yeterince iyi olmadığınızı söylediğini işiteceksiniz. Yani çocukluk yıllarımızda kendimizle bir savaşa gireriz ve tıpkı ebeveynlerimizin bizi eleştirdikleri gibi bizler de kendimizi eleştirmeye başlarız. Sen aptalsın, sen yeterince iyi değilsin, hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun. Bu eleştiri hali bir alışkanlığa dönüşür. Şu anda da yetişkin olarak pek çoğumuz ya içimizdeki çocuğu inkar ediyoruz ya da geçmişte bize yaptıkları gibi onu küçük görüyoruz. Bu döngüyü durmadan tekrarlıyoruz. Ne zaman korktuğumuzu hissetseniz bilin ki aslında korkan içimizdeki çocuktur. Yetişkin korkmaz. Hatta bağlantısı kopmuştur.
ve çocuk için orada değildir. Yetişkinin çocuğun birbiriyle bir ilişki geliştirmeye ihtiyaçları vardır. İçinizdeki çocukla nasıl bağlantı kurarsınız? İlk adım ayna çalışması ile onu tanımaktır. Bu çocuk kim? Neden mutsuz? Bu çocuğun kendisini güvende ve seviliyor hissetmesi için ne yapabilirsiniz? İçinizdeki çocukla yaptığınız her şey hakkında konuşun. Biliyorum kulağa aptalca geliyor fakat işe yarıyor. İçinizdeki çocuğun ne olursa olsun ona sırtınızı dönmeyeceğini, aksine her zaman onun yanında olup kendisini seveceğini bilmesini sağlayın. İçinizdeki çocuğun aslında tek istediği şey fark edilip güvende hissetmek ve sevilmek. Eğer güne içinizdeki minik insanla iletişim kurarak başlarsanız hayat sizin için çok daha güzel olacaktır. Ve hadi şu olumlamayı söyleyelim. İçimdeki çocuğu sevip kabul etmeye çok niyetliyim. Bu şekilde devam ediyor ve ayna çalışmasında ayna önünde kişi kendine duygularını ve ifadelerini belirtiyor. Ben e, bu kitabı uygularken ve bu kitapta çalışmaları kendi üzerimde uygularken şu cümleleri de tekrarlıyorum. Her ayna önüne karşınıza geçtiğinizde seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ayna karşısına geçtiğinizde kendinizi hissettiğiniz sevinçli bir anda bile gözlerinizin içine bakıp seni seviyorum, senden özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim sözlerini tekrarlıyorsunuz. Üzgünseniz seni çok iyi anlıyorum, seni çok seviyorum, senden özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini tekrarlıyorum. Çok öfkelisin biliyorum, gözlerin çok mutsuz ve bunu da anlıyorum ve bu yüzden seni seviyorum, senden özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ve kendinizi nasıl hissediyorsanız bunu dillendirdiğinizde ve gözlerinizin içine bakarak ve gözlerinizden kendinizi kaçırmadan bu sözleri ifade ettiğinizde artık içinizdeki çocukla ve içinizdeki çocuğun ve yetişkinin iletişimini kurmaya başlıyorsunuz. Umarım faydalı bir çalışma olur ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.